Efendim cümleten hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum kıymetli Çiçekdağlılar. Böyle türkünün, Türk kültürünün başkenti diyebileceğimiz bir yerde türkü söylemek haliyle kolay değil. Çok büyük bir kültürün, hakikaten burada büyük bir kültürün yeşerdiği, büyüdüğü bir coğrafyadayız, bir yerdeyiz. Beraber türkülerimizi söyleyeceğiz ama eminim şuradan herhalde bu sazı eline alıp çalacak olsa benden çok çok daha iyi çalıp söyleyecekler vardır. Ne mutlu size hakikaten böyle büyük, büyük bir kültürün olduğu yerde büyüdüğünüz için, buranın mensubu olduğunuz için. Ben de burada olmaktan bu akşam türkülerimizi acizane söylemeye çalışmaktan onur duyacağım. Çok kıymetli Sayın Kaymakamım, hürmetlerimi sunuyorum. Çok kıymetli bu programda bizleri buluşturan Çiçekdağı Belediye Başkanım, kıymetli başkanım, hürmetlerimi sunuyorum. Çok sağ olun, var olun bizleri Çiçekdağlılara buluşturduğunuz için, böyle güzel bir program düzenlediğiniz için. AK Parti İlçe Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım, kıymetli protokol ve siz saygıdeğer büyüklerim, sevgili küçüklerim. Ayaklarınıza sağlık tekrardan, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Beraber şimdi ne söyleyeceğiz? Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Hadi bakalım.
Kirazım vardı, ümidim feryadım vardı. Şimdi ben o ben değilim.
Emre'yi çek, Emre'yi çek. Emre gene çeksin.
Ne oldu bilmiyorum, ölmüyor bilmiyorum. Bu hayat yordu beni, bildiğim gibi değil.
Şey, çekmiyor, çekmiyor musun?
Dağlarım devriliyor, gençliğim savruluyor.
Bastın mı?
Bu hayat yordu beni, bildiğim gibi değil. Güllerim devriliyor, gençliğim savruluyor. Bu hayat yordu beni, bildiğim gibi değil. Şehrin en karanlık yerinde duruyorum, haydi bul beni. Hiç ümidim kalmadı, tutunacak bir dalım. Başımı yere indirenim, mazlum yerine koyma. Aldı dolu düşlerim vardı oysa. Bir hayat böyle tersine dönmez. Bir yiğit böyle harcanmaz. Dağlara taşlara bağırasım geliyor. İçim yanıyor içim, bildiğim gibi değil. Ben bu hayata asiydim, böyle değildim. Bir yıldız kaydı ömrümden, ben de yenildim. İşte her şeye sırtımı dönüp koşuyorum. Sarı güller kahrolsun, ıslak gözler beyaz.
Bir kahrolsun, kahrolsun bu kaldırım, bu nezaket, mutluluk dileklerim. Canım yanıyor canım, bildiğin gibi değil, bildiğin gibi değil, hiç bildiğin gibi değil.
Tamam mı?
Yalvarırım, geliyorum.
Yok.
Ailelerinin ve milletimizin başı sağ olsun. Allah milletimize bir daha böyle felaketler yaşatmasın inşallah. Allah mekanlarını cennet eylesin. Ayrıca her yerde söylüyorum. O zor zamanlarda, o deprem zamanlarında millet olmanın ne demek olduğunu bütün dünyaya gösterdiğiniz için, kardeşlerinize destek olduğunuz, sahip çıktığınız için sizlere bir kardeşiniz olarak teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Allah milletimizin birliğini, dirliğini daim eylesin inşallah. Aramıza nifak girmesin. Biz aynı milletin çocuklarıyız. Aynı bayrağın altında yaşayan, aynı devletin mensubu, aynı dinin mensubu insanlarız. Allah birliğimizi daim eylesin. Şimdi zemheri diyelim ve depremde hayatını kaybeden kardeşlerimizi analım.